Selamlar, sevgiler arkadaşlar, dostlar. Selamun aleyküm. on yıldan beri kayınpeder kaynana buraya gelmemiş. Bahçemizin durumu bu. Buraları bayağı temizledim. Temizlik devam ediyor. Dikenler var, kaktüsler var. Çeşitli çalı, çalılar var. İşte tek başına yapmaya çalışıyoruz. Bunları temizliyoruz. Yavaş yavaş buraya bir şeyler ekeceğiz. Ağaçlar ekeceğiz. Limonlar, portakallar, çeşitli meyve ağaçları. Buraları bayağı temizledim. Buraları kaldı. Şurada koskocaman bir çalı vardı. Çalıyı temizledim. Zaten dallarından görüyorsunuz, anlaşılmıştır. Burada var böyle çalılar, dikenler, kaktüsler. Yavaş yavaş Allah'ın izniyle temizleyeceğiz. Bakalım buraya güzel bir hobi bahçesi, güzel bir hayvan yapacağız Allah'ın izniyle. Hayvanlarımız olacak. Bu YouTube'da yeniyiz. Biraz sürçülisan ettiysek affola. Allah'a emanet olun. Sevgiler, saygılar.